Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere kablosunu tamir ettiğim dikiş makinesi motorunu göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralar hep kopuktu vesaire. Buraları tamir ettim. Burası kopuktu. Burası pedal kısmının ucuydu. Pedalı bozuk ve çürümüştü. Onun yerine elektronik pedal yapacağız arkadaşlar buna alıp da. Arkadaşlar bunları ben lehimledim. Öz gibi lehim var. Ben bu kabloları hep birbirine lehimledim ve tamir ettim. Motor çalışıyor sağlam arkadaşlar. Denedim. Sadece kablosu kopuktu. Kablosunu tamir ettim arkadaşlar. <coughs> Bu motor 220 ile çalışabiliyor arkadaşlar. Hem 12 volt 24 volt vesaire voltajlarda çalışabiliyor arkadaşlar. Bu topraklama, bu nötr, bu da faz arkadaşlar. Bu artı ve eksi arkadaşlar. Kömürü de sağlam kontrol etmiştim ben. Motoru önceden söküp de motoru kontrol etmiştim kömürleri için. Bindallı motor, dikiş makinesi motoru. Kablosunu tamir etmiştim. Kablosunu tamir ettiğim dikiş makinesi motoru. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.